Beni gördü.
Japon geliyor.
Atma. Sikik.
Helal abi. Long giremez, bakma.
Ah amına kodumun Japon'u.
Ah Japon abi.
Sessizlik oldu ya, iyi gülesim. Olacak kendileri. Long dönmüş de olabilir A W P.
Rambus yapak istiyorsan Kaan.
Burada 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 adam.
Long var. Short vurmamız lazım.
Tamam tamam, short boş, short boş. Hepsi long amına.
Gel Rambus.
Lan lan lan.
O ne oğlum? Amma.
Rambus Rambus.
Side içi büyük ihtimal. Of.
<laughs>
Short'ta biri var dedim de amına. Oy. O ne lan adam?
O ne lan? <laughs> Ne oldu lan?
Yedi vurmuş ya.
Oğlum çok iyiydi lan.
Bakış gibi öldürdü.
Bir.
Ya.
Ya brother, what the fuck are you waiting for amına koyayım? What the fuck are you waiting for?
They are two, two R P. Move your fucking ass from here. I peek, I go back. I peek, I go back, you fucking idiot.
If you going to long, if you going to long, push in amına koyayım, push in. What the fuck are you waiting for? Amına koyduğumun çocuğu,
Ne oldu?
Shut the
Neyse susturacağım şimdi.
Abi sus.
Önüme bakma.
Alın bu ya.
Tünele baksana.
Lan geldi.
Aha geldi geldi geldi.
Ne yapıyorsun? Ömer atla aşağı.
Allah'tan, Allah'tan eşek çıktı da.
Atla yer değişti.
Lan pencere.
Çıkma çıkma çıkma.
Ya hayır ya, şunu burada.
Amına koyayım, at lan şunu. Şeref
Şurada ne yazıyor acaba?
Nerede ne yazıyor kardeşim? Bir daha göster hemen okuyayım ben sana.
Görmüyorum, görmüyorum. Görmüyorum ben. Üstümde kalıyor.
Nerede? Pruske Esde sebep.
Mealen.
Ezde alem bekleme yeri burası.
Yani tren garı diyor burayı, anladım. Tamam. Çevirdim.
Bak ne dedim, bekleme yeri tren garı aynı şey ama.
Adam biri.
Google çeviriyi kullanırsak şöyle.
الشفار متفكر المقصر زكم عمر.
Yanına.
Ne <laughs> diyor?
Zıkkım yedi herhalde, bilmiyorum.
ولد سختنا سيخة ود أمرا عثمان الرجا الرجا والرجا إتا محاسب الرواية.
Vaganozovod Seve diye okunuyormuş burası.
Ben sikim oğlum, sıçtık buraya.
Aa!
Ne bu?
Ya. Konda.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Aklı çıktı ama.
Adam çarptı.
Ananı öldüm galiba.
Onun
<laughs> Aynısı oldu. Amına koyayım. Ya.
Gel ben sana Deagle vereyim.
Take weapon. Green, green, here, weapon.
Where?
Con- Connect. M four. Green, take.
O nasıl bir verdi?
Yabancıca dedim oğlum.
<laughs> Amına koyayım, patlayacağım.
One more mid. I can flash you, you pick, okay? You ready?
Gerek yok abi dedi.
Top mid, top mid, top mid, bro, help me. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Ah, okay. You got, you got, you got, my friend, you got.
Arka gelecek, dönek mi?
Onunu sikeyim.
Ananın amına.
Опасненько, опасненько, братишка, опасно, опасно.
Oha. O ne lan?
Ne amına?
İnşallah.
Çok iyi.
Alhamdulillah.
No bro, it's haram, haram. No, alhamdulillah, haram.
Oh, I'm sorry.
Gelmiyor ki zaten.
I didn't know.
Okay, okay, no problem. Uh, if you want to s- speak, uh, if you want to learn Arabic, just repeat after me, okay? Repeat after me.
I will try. I will try.
Okay. Eşhedü en la
Sorry, come again. That was very scuffed. The mic. The mic.
Eşhedü en la
Eşhedü en la.
ilahe illallah.
No, sorry, I can't pronounce it. Uh, I will butcher it, of course. Of course.
No, no, no. Eşhedü en la.
Eşhedü en la.
Yes, yes, nice. İlahe illallah.
İla ilawa.
Yes. Ve eşhedü.
Eşhedü.
Ve eşhedü.
Ve eşhedü.
Yes, nice.
Enne Muhammeden.
El Muhammeden.
Yes, nice. Abduhu ve Rasuluhu.
Abdur Beresuru.
Yes, yes.
Thank you very much.
Right. You are Muslim anymore.
Ah, thank you, my friend.
Aha.
Nice. Uh, your name is anymore Abdülhakim.
Okay.
Kim ne yapıyor?
Allahu Ekber. Ananı sikeyim.
Yeri şurada değil mi? Lan
Helal lan.
Nice.
Allah.
Ya malım mal. Nereye koşuyorsun ya?
Parkinson.
Bananaya koşsam alır mıyım ki? Adam yok lan.
Ananı sikeyim. Bir tek ben başlattım kabul et. beş ve iki imkanı yok oğlum.
Var ya.
Adamın sesi geliyor lan bir yerden.
Yeah. I think.
What the fuck?
I think I think.
Nerede bu?
Lobiden mi konuşuyor? Nereden? Şeyden konuşuyor herhalde adam.
Ölmüş herhalde bu. Ama round başlamadı. What the fuck bro, where are you?
I don't know, man.
It's okay, it's okay. We win, we win this.
Oğlum oyun bizim kazanmamızı istemiyorlar amına koyayım.
Abi bu nasıl bir iş ya?
Adam nerede amına koyayım?
Çöz.
Çöz çöz.
Çözdün, bırakma. Lan!
Lan bırakma lan.
Adam challenge yapıyor adeta.
Oynuyorum ya şu amına kodumun oyununu. Oynuyorum ama.
Tamam.
Top top şeyde kaldı.
Sen şunu alma.
Atan alır, atan alır.
Dur. Dur dur. Sen, sen. Al amına koyayım.
Amına ki diyor. Adam geldi.
Ay ya.
Adam da bize bak.
Devam devam.
<laughs>
Lan.
Nereden vuruyor lan?
Devam devam.
Oğlum adam sinirli.
Devam devam beyler.
Green go pit go pit.
Last mid last mid green.
Tamam. Bekle. Bakmıyorum abi, şaka.
He could be low green. Low H P he could be.
Ya sikeceğim şimdi İngilizceni dur abi.
Ne diyorsun oğlum sen T P yarram.
Amına kodum. Yarım saattir bir şey yokken bana mı kinleniyorsun? Amına sikeyim.
Ben yarayım. Bekle.
Çık vur, çık vur.
Bir mermi öldü. Onun.
Onu.
O ne lan?
<laughs>